Her yıl dünyanın farklı bir şehrinde, Ekim ayının ilk pazartesi günü kutlanan Dünya Habitat Günü, bu yıl Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinatörlüğünde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın destekleriyle Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Balıkesir'de gerçekleştiriliyor. Görsel sanatçı Deniz Sağdıç'ın 2015 yılında uygulamaya başladığı Readiremade başlıklı projesiyle, bireyin günlük yaşamda kullandığı, tüketerek bir kenara terk ettiği nesne ve objeler ile işlevini yitirmiş her türlü atık, sanatın kendi dünyasında eser olarak yeniden var ediliyor. Deniz Sağdıç'ın Sıfır Noktası adını verdiği sergisi, Habitat Günü etkinlikleri kapsamında Avlu Kongre Merkezi Fuaye alanında açıldı. Deniz Sağdıç'ın atık malzemelerle ürettiği portrelerin yer aldığı sergideki eserlerin bir bölümü New York'ta, bir bölümü de Balıkesir'de sergileniyor. Kimse geride kalmasın temasıyla Dünya Habitat Günü'nün bu yıl Balıkesir'de kutlandığını söyleyen Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, "Dünya, bu slogan eşliğinde insanları birlikte olmaya, adil olmaya davet ediyor. En önemli problemimiz kullandığımız her şeyi tam olarak tüketemiyoruz, atık olarak kalıyor. Atığın sanata dönüştüğü çok önemli bir serginin açılışını yapıyoruz. Bu sergi çok değerli, çünkü simgesel özelliği var. İlham olması gereken çok değerli bir proje. Sıfır Atık projesini başlatarak dünyaya örnek olan Sayın Emine Erdoğan hanımefendiye ve bu muhteşem sergiyi hazırlayan sanatçımız Deniz Sağdıç'a teşekkür ediyorum." diye konuştu.